Evet, kaynamada kalmıştık. Kaynama olayı sıvı bir maddenin ısı alarak gaz hale geçmeye başladığı sıcaklığa diyoruz. Kaynama anında bir madde, sıvı olan madde, bakın kapta görünüyor burada. Ve dikkat ederseniz kabın her tarafında baloncuklar oluşuyor. Fokurdamalar. İşte buna biz kaynama sıcaklığı diyoruz. O fokurdamanın başladığı an ne oluyor? Kaynama oluyor. Ve kaynama anında çok hızlı bir buharlaşma olur çocuklar. Çok hızlı. Buharlaşma aslında her sıcaklıkta olur ama kaynarken en fazla buharlaşmanın olduğu andır. Şimdi kaynama ile buharlaşmayı ayırt etmemiz lazım. Çünkü bunun üzerinden çok soru soruyorlar. Şimdi buharlaşma demek maddenin sıvı halden gaz hale geçmesi olayı. Kaynama ise belli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Yani siz bir suyu, sıvıyı veya sudan örnek vereyim. En çok suyu bildiğimiz için. Siz suyu istediğiniz sıcaklıkta buharlaştırabilirsiniz. Siz soğuk bir suyu, yani musluktan aldığınız bir suyu 20 derece diyelim, alıp bir kaba koyup pencere kenarına koyarsanız birkaç gün sonra o suyun yok olduğunu, kaybolduğunu görebilirsiniz. Çünkü havadan, güneşten almış olduğu ısı yüzünden bu su tanecikleri yavaş yavaş buharlaşarak kaptaki su bitebilir. Ama kaptaki suyun buharlaşması için illa kaynaması gerekmiyor ki. Bazen yolda yürürken yolda engebeler oluyor, çukurlar oluyor küçük böyle. İçlerinde su birikintisi oluyor değil mi? Şöyle küçük çukurlar oluyor. Burada su birikintileri oluyor. Sabah giderken okula bakıyorsunuz ki orada su birikintisi var. Akşam dönüşte bakıyorsunuz su birikintisi yok, kaybolmuş. Şimdi niye kaybolmuş? Ya biri bunu temizlemiş buradan ya da bu buharlaşmış uçmuş. Ki ikinci ihtimal daha fazla, buharlaşıp uçuyor. Peki buharlaşması için illa hava sıcaklığının 100 santigrat derece olması gerekiyor mu? Gerekmiyor. Çünkü zaten hava hiçbir zaman 100 santigrat derece olmaz ki. 100 santigrat derece demek suyun kaynamış hali kadar sıcaklık demek ve biz sıcaktan yanarız, ölürüz, yaşayamayız. Peki o zaman niye buharlaştı? Yani 100 santigrat derece olmadan buharlaşma gerçekleşiyor demek ki.
Su 5 derecede de buharlaşır çocuklar. 10 derecede de buharlaşır. 50 derecede de buharlaşır. 100 derecede de buharlaşır. Ama şöyle bir şey var. 5 derecede az buharlaşır. 10'da biraz daha fazla, 50 derecede biraz daha fazla, 100 derecede çok çok fazla buharlaşır. Yani sıcaklık arttıkça suyun buharlaşma hızı da artar. Bak unutmayın, sıcaklık arttıkça suyun buharlaşma hızı da artar. Ama suyun buharlaşması için illa belli bir sıcaklık gerekmiyor. Bir daha söylüyorum. Elinizi bir su döktünüz ve elinizi yıkıyorsunuz. Diyelim ki havluyor, kurulamadınız elinizi. Ama biraz sonra bakıyorsunuz ki eliniz kurumuş oluyor kendiliğinden. Veya kolonya döktüğünüzde, demin örnek vermiştik ya kolonya örneği. Orada eliniz sıcak olduğu için, su soğuk olduğu için eliniz suya ne veriyor? Isı veriyor. Su ısı aldığı zaman ne oluyor? Buharlaşıyor. Peki elinize döktüğünüz su kaynadığı için mi buharlaşıyor? Kaynıyor mu? Kaynamaz. Çünkü eliniz kaç derecedir sizin vücut ısınız? 35-36 derece civarıdır bir insanın vücut ısısı. 35 derece civarı. Sıcaklığı daha doğrusu. Vücudumuzun sıcaklığı 35 derecedir. Yani vücudumuzda belirli bir ısı var. Normal sağlıklı bir insan hasta değilse 35,5-36 derece oluyor vücut sıcaklığımız. Bu elimizdeki suya ısı veriyor. Su ısı aldıkça buharlaşıyor. Isı aldıkça buharlaşıyor. Ha demek ki o zaman suyun buharlaşması için illa kaynaması gerekmiyor. Yani 100 santigrat dereceye çıkması gerekmiyor. Ha 100 santigrat dereceye çıkarırsan şuradaki gibi. Şurada fırına koymuş ya. O zaman daha çok buharlaşır. Buharlaşma artar. Yani burada anlatmak istediğim şey şu. Kaynama ile buharlaşmayı lütfen ayırt edelim. Kaynama belli bir sıcaklıkta olur. Siz suyu her sıcaklıkta buharlaştırabilirsiniz. Kışın da yağmur yağmıyor mu? Yağıyor. Sonbaharda da yağıyor. İlkbaharda da yağıyor. Yazın da yağıyor. Kışın hava soğuk, diyelim ki 3 santigrat derece. Ama bir bakıyorsunuz yağmur da yağıyor, kar da yağıyor. Ama yağmurun yağması için şöyle bir şey lazımdı. Göllerin, nehirlerin buharlaşarak, sıcaklığı alıp buharlaşarak bulutları oluşturması lazımdı. Bulutları. Çünkü bulutlar yeryüzündeki suların buharlaşmış halidir. Ama hava 3 derece nasıl buharlaştı?
Çünkü buharlaşma için kaynamaya gerek yok. Düşük sıcaklıklarda da buharlaşma gerçekleşir ama az gerçekleşir. Yazın tabii hava 30 derece falan olduğu için veya daha fazla olduğu için, daha sıcak olduğu için daha çok buharlaşma gerçekleşiyor ve yine yağmur yağabiliyor. O yüzden buharlaşmayla kaynamayı ayırt edelim. Bir şey daha söyleyeceğim. Kaynama için belirli bir sıcaklık lazım. Yani siz hani suyu 3 derecede buharlaştırdınız. 5'te buharlaşabilir, 20'de buharlaşır, 50'de, 100'de buharlaşabilir. Ama siz suyu sadece bir sıcaklıkta kaynatabilirsiniz. Kaynama için bir tane sıcaklık lazımdır. 100. Siz 99 santigrat derece sıcaklıkta bile suyu kaynatamazsınız. Suyun kaynaması için 100 dereceye ulaşması lazım. Normal şartlar altında tabii. Yani deniz seviyesinde. Saf sudan bahsediyorum ama, tamam mı? Saf sudan. Yani buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Her sıcaklıkta olabilir. Sıcaklık arttıkça daha fazla olur tabii, buharlaşma hızı artar. Ama kaynama belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Suyu 100 derecede ancak kaynatabiliriz. Etil alkolü 78 derecede kaynatabiliriz mesela. Bunun kaynama sıcaklığı etil alkolün 78 derecedir. İşte civanın 300 küsürdü, 300 diyelim. 300 derece falandır kaynama sıcaklığı. Yani her saf maddenin kaynama sıcaklığı birbirinden farklıdır. Siz etil alkolü 50 derecede kaynatamazsınız. 50 derecede kaynamaz. Kaynaması için muhakkak onun sıcaklığını 78 dereceye çıkarmanız lazım. Ama tabii etil alkol 50 santigrat derecede buharlaşabilir. Az az yavaş yavaş buharlaşır. Siz kolonya şişesinin kapağını açık bırakırsanız, birkaç gün beklerseniz veya saatlerce, artık bilemeyeceğim süresini, kolonya şişesindeki kolonya zamanla ne olur? Buharlaşa buharlaşa biter. Siz bunu kaynatmadınız. Kaynatmanıza gerek yok ki, buharlaşma olması için kaynama gerekmiyor illa. Her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleşir. Kaynama ise sadece belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. O madde kaç derecede kaynıyorsa oraya kadar çıkarmamız lazım. Bir de bir şey daha söyleyeceğim, önemli. Kaynamanın Olduğu anda neler oluyor? Aslında burada az önce söyledim, kapta görülüyor. Kaynama olduğu anda sıvının tamamı her yeri kaynamaya başlar. Kaynama sıvının her yerinde gerçekleşir. Bakın bu çok çok sık çıkacak karşınıza. Zaten şuradaki baloncuklara, fokurdamalara bakarsanız sıvının her tarafı kaynıyor. Aynı anda kaynamaya başlar. Ama buharlaşma nerede oluyor biliyor musunuz? Buharlaşma şurada olmaz, şu dipte. Ortada olmaz. Buharlaşma sadece sıvının yüzeyinde, yani üst kısmında olur. Şu üst kısım buharlaşır, buharlaşa buharlaşa su seviyesi azalır. Azaldıkça yine üst kısım buharlaşır, azalır. Yani buharlaşma her zaman üst kısımda gerçekleşir. Sıvının yüzeyinde, yüzey demek üst kısmı. Bakın şuradaki gibi. Kaynama her yerde gerçekleşiyor. Buharlaşma sadece üst kısımda gerçekleşiyor. Burada da görülüyor. Buharlaşma üstte, kaynama her yerinde ama kaynama anında buharlaşma daha hızlı olur. Kaynama anında buharlaşma maksimum seviyededir. En fazla seviyededir. Kaynama ile buharlaşma arasındaki farklara bakalım. Bir daha bakalım, tekrar edelim. Kaynama sıvılar için ayırt edici bir özellik olup tek bir sıcaklıkta gerçekleşir. Yani ne demek bu? Yani her sıvının kaynayabileceği bir sıcaklık değeri vardır. Su 100 derecede kaynar. Sudan başka 100 derecede kaynayan başka bir saf madde yok. Yani siz su hariç hiçbir maddeyi 100 derecede kaynatamazsınız. Kimileri sudan daha az sıcaklıkta kaynar, kimileri daha fazla sıcaklıkta kaynar. Ama o kaynama noktası sadece suya aittir. Saf maddelerin hal değişim noktaları sadece ve sadece kendilerine hastır, kendilerine aittir. Başka bir maddede yoktur. Yani onun TC kimlik numarasıdır. Yani suyun 100 derecede kaynaması onun aslında bir TC kimlik numarasıdır. Ne demek TC kimlik numarası? Niye bunu örnek verdim? Şimdi Türkiye'de 85 milyona yakın insan var. Her insanın TC kimlik numarası birbirinden farklı. Hiç kimsenin birbiriyle aynı değil. Bir rakamda olsa illaki bir farklılık var. O zaman hani biz insanlar devlet dairelerinde, bankalarda veya nüfus müdürlüğünde bir işimiz olduğu zaman TC kimlik numaramızı veriyoruz. Onunla bize işlem yapıyorlar. Çünkü o TC kimlik numarası sadece bize ait. Onu girdikleri zaman bizim bütün bilgilerimiz oraya çıkıyor. Yani TC kimlik numarası bizim ayırt edici bir özelliğimiz. Bizi diğer insanlardan ayıran bir özellik. Bizi diğer insanlardan ayıran başka özellikler de var. Mesela parmak izimiz, değil mi? Her insanın parmak izi birbirinden farklı. Dünyada 8 milyar civarı insan var. 8 milyar tane farklı parmak izi var. Kimsenin aynı değil. Tek yumurta ikizlerinin dahi parmak izleri birbiriyle aynı değil. İkiz oldukları halde bile değil. O zaman parmak izin de bizim ayırt edici bir özelliğimiz.
Maddelerin de saf maddelerin, ama bak dikkat et, saf madde. Saf olmayanlarda böyle bir özellik yok. Saf olmayıp da aynı sıcaklıkta kaynayan maddeler vardır. O yüzden dersin başında dedim ki ben bu ünitede anlatacak olduğum şeyler hep saf maddeler için geçerli. Yani içerisine başka madde karışmamış olan maddeler için geçerli. Saf maddelerin hal değişim sıcaklıkları o maddelerin ayırt edici özellikleridir. Yani sadece o maddelere aittir. Diyelim ki bir yerde bir kap buldunuz. Kabın içerisinde şunu örnek vereyim mesela. Kabın içerisinde suya benzeyen bir madde var. Ama siz bunun su mu yoksa başka madde mi olup olmadığını bilmiyorsunuz. İçme içemezsiniz çünkü tehlikeli, ya su değilse ya asitse veya bir zehirli bir madde ise içmek tehlikeli. Ama illa merak ettiniz, bunun ne olduğunu öğrenmek istiyorsunuz. Aslında çok kolay ne olduğunu öğrenmek. Ne yaparsınız biliyor musunuz? Bunu içerisine bir termometre koyarsınız. Isıtmaya başlarsınız buradan. Isıyı verirsiniz. Baktınız geldi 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 100 derecede kaynamaya başladı. 100 santigrat derecede. Ha, o zaman ne diyorsun? Aa, bu sudur. Kesinlikle su. Çünkü 100 derecede kaynayan dünyada sadece saf su var. Başka bir madde yok. Eğer 78 derecede kaynamaya başladıysa aa, bu etil alkoldür o zaman diyeceksiniz. Çünkü 78 derecede kaynayan etil alkolden başka bir madde yok. Yani bir maddenin hal değişim sıcaklığı, kaynama sıcaklığı o maddenin ayırt edici özelliğidir ve sadece o maddeye hastır. O maddeye özgüdür. Sadece kaynama sıcaklığı değil, aynı zamanda bir maddenin, katı bir maddenin erime noktası da sadece o maddeye aittir. Sonuçta bu da bir hal değişim noktası değil mi? Erime noktasıyla donma noktası aynıydı bir maddenin değil mi? Bir madde aynı sıcaklıkta eriyip aynı sıcaklıkta donuyordu. Mesela buz 0 derecede eriyor. Değil mi? Suya dönüşüyor. Diyelim ki bir su 20 derecedeki suyu dondurmak için 0 dereceye kadar indirmeniz lazım. 0 derecede donmaya başlıyor. Çünkü burası bir kapıydı ya, hatırlayın. Bir kapı çizmiştim buraya. Erime kapısı, donma kapısı aynıydı. Sadece biri kapının arka tarafı, biri ön tarafı. Bu kapıdan bu tarafa gidersen madde erimeye başlar. Bu tarafa gidersen donmaya başlar. Bunu anlatmıştım. Bir maddenin, saf maddelerin erime noktasıyla donma noktası da sadece o maddelere aittir. Yani ayırt edici bir özelliktir. Tıpkı kaynama noktası gibi. Aynı zamanda yoğuşma noktası Bu da ayırt edici bir özelliktir. Çünkü bir maddenin kaynama sıcaklığı kaçsa yoğuşma sıcaklığı da odur. Mesela suyun kaynama sıcaklığı 100 santigrat derecedir. Su 100 derece kaynamaya başlar. Diyelim ki gaz oldu. 120 dereceye çıkardık, gaz oldu. Biz bunu soğutursak tekrar 100 dereceye geldiği anda o kapıya denk geldiğine. O kapı var ya, yoğuşma ve kaynama kapısı. Ne olur 100 dereceye geldiği anda tekrar sıvıya dönmeye başlar. Buradan gaza dönmüştü. 100 derecede o kapıyı geçince sıvıya dönmeye başlayacak. Yani yoğuşma sıcaklığıyla da kaynama sıcaklığı ayırt edici özelliktir ve aynı noktadır. O yüzden kaynama sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Yani kaynama noktası her sıvı için farklıdır. Buharlaşma ise her sıcaklıkta gerçekleşebilir. Dediğim gibi su 1 santigrat derecede bile buharlaşabilir. 10 santigrat derecede de buharlaşır, 50'de de buharlaşır, 100'de de buharlaşır. Sıcaklık arttıkça daha da hızlı buharlaşma olur. Ama kaynama olması için muhakkak o sıvının kaynayacağı sıcaklığa ulaşması gerekiyor. Bak bu sınavda kesin çıkacak yazılılarda. Denemelerde kesin karşımıza çıkacak. Kaynama sıvının her noktasında gerçekleşiyor dedik. İçinde, altında, ortasında, üstünde, her yerinde. Ama buharlaşma ise sadece şu üst kısmında, yani sıvının yüzeyinde. Yüzey demek üst kısım, burada gerçekleşiyor. Kaynama sırasında buharlaşma hızı maksimumdur. Yani çok fazladır. En hızlı olduğu an, buharlaşmanın en hızlı olduğu an sıvı kaynarkendir. Sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar dedik. Geldik yoğuşmaya. Yoğuşma da buharlaşmanın tersi. Yoğuşma noktası kaynama noktasıyla aynı nokta. Neydi yoğuşma? Önce bir kaynamaya, buharlaşmaya bir daha bakalım. Buharlaşma gaz bir, sıvı bir maddenin ısı alarak gaza geçmesiydi. O zaman merdivenden yukarı çıktık. Sıvıdan gaza geçtik. Kaynama oldu. O zaman ben tersine inersem, gazdan sıvıya inersem ne olur? Yoğuşma olur bu. Bakın burada çizmiş zaten. Gaz bir madde ısı kaybederse, yani ısısını verirse dışarıya başka bir maddeye, soğuyacağı için, ısısı azalacağı için tekrardan sıvıya döner. İşte buna biz yoğuşma diyoruz. Bakın bu olay bir yoğuşma olayıdır. Arabaya biniyorsunuz, arabanın önü buharlaşmış, yani böyle buhar gibi olmuş.
Ve oraya yazı yazıyoruz değil mi? Camlarda oluyor, evin içinde camlarda. Bu niye oluyor? Şundan dolayı oluyor. Arabanın içi sıcak. Şu içerisi. Maviyle çizeyim daha iyi anlayın. İçerisi şurası sıcak. Burada sıcak gaz tanecikleri var. Dışarısı çok soğuk. Şu dış, arabanın dış kısmı. Burası soğuk, camı da soğutmuş. Cam da çok soğuk. Şimdi buradaki gaz tanecikleri cama çarptığı zaman ne oluyor? Isı kaybediyor. Isı kaybettiği için bunlar gaz ya. Arabanın içindeki bu gaz tanecikleri, bunlar gaz haldeler. Cama çarptığı zaman ısısını cama veriyor. Isı kaybettiği için sıvıya dönüşüyor ve camın yüzeyini sıvılaştırıyor. Buğulanma diyoruz buna. Buğulanma. Buğulanma olayı bir yoğuşma olayıdır. Aslında benzer durumu şeyde de yaşıyoruz. Şurada örneği olması lazım. Ha, şurada. Bakın buzdolabından biz soğuk bir kola, Fanta, neyse meyve suyu veya soğuk bir su çıkardığımız zaman, su şişesini şöyle masanın üzerine bıraktığımız zaman biraz sonra bu şişenin üzerinde damlacıklar oluşuyor. Buğulanma diyoruz buna. Damlacıklar. Bu damlacıkların oluşması yukarıda anlattığım arabadaki olayın aynısı. O damlacığın içerisinde sıcak gaz tanecikleri var. Bu sıcak gaz tanecikleri var gaz halde. Şu şişe buzdolabından çıkmış, çok soğuk. Bu gaz tanecikleri şişeye çarpıyor. Çarptığı zaman ısı kaybediyor gaz tanecikleri. Isı kaybedince sıvıya dönüşüyor. Yani yoğuşuyor. Sıvıya dönüştüğü için burada damlacıklar oluşuyor. Yani buğulanma olayı bir yoğuşma olayı. Bunu çok sık sık gözlemliyoruz. Bununla karşılaşıyoruz günlük hayatta. Su buharından yağmur oluşması yoğuşma olayıdır. Hani ne demiştim size? Yeryüzündeki sular buharlaşıp gaza geçiyor. Buluta dönüşüyor. Değil mi? Bulut oluyor. Bulut bir gazdır. Ve sıcaktır. Yani ısısı fazladır. Bu soğuk bir havayla karşılaşınca, soğuk hava dalgasıyla karşılaştı diyelim. Isısını kaybediyor. Isısını kaybettiği anda neye dönüşüyor? Hop, yağmura, sıvıya. İşte yoğuşma olayı. Yağmur olayı yoğuşma olayıdır. Bakın burada yağmur olayını modellemiş. Bunu siz de yapabilirsiniz. Mesela çay demliği kaynamaya başlayınca şu kapağı kaldırdığınız zaman şu kapağın üzerinde damlacıklar olur. Niye damlacıklar var? Çünkü buradan su buharlaşıyor, gaz tanecikleri kapağa çarpıyor. Kapak biraz daha soğuk. Soğuk olduğu için gaz tanecikleri kapağa çarptığı zaman ısı kaybediyor. Isı kaybedince tekrar damlacıklar haline dönüşüyor. Veya şuradan çıkan gaz parçalarına, gaz taneciklerine önüne böyle soğuk bir tabak tutun. Üzerinde buz da olabilir veya hiçbir şey olmayabilir. Buna çarptığı zaman damla damla damlayacaktır. Çünkü bu soğuk, gaz tanecikleri sıcak. Buna çarptığı zaman ısı kaybedecek gaz tanecikleri tekrar sıvıya dönüşüp Yağmur olarak, yani sıvı olarak aşağıya damlamaya başlayacaktır. İşte yoğuşma ve buharlaşma. Yağmurun yağmasında önce buharlaşma, daha sonra tekrar ısı kaybederek sıvıya dönmesi, yani yoğuşma olayı etkili. Süblimleşmeyi az önce anlatmıştım dersin başında. Bir daha hızlıca tekrar edeyim. Bakın bu kuru buz. Kuru buzu bak görüyor musunuz? Isı almış direkt gaza geçmeye başlamış. Hiç sıvılaşmamış. Direkt gaza geçiyor. İşte bir madde, katı olan bir madde, bazı maddeler ama her maddede olmuyor bu. Direkt gaza geçiyorsa hiç sıvıya uğramadan kuru buz, iyot, naftalin gibi maddeler ısı alıp katıdan direkt bir merdiven basamağı atlayıp gaza geçiyorsa buna biz süblimleşme adını veriyoruz. Naftalin bakın şöyle tablet şeklinde olan da var. Beyaz böyle. İlaca benziyor. Hap var ya, hapa benziyor. Kokusu çok ağır. Veya toz şeklinde de olabiliyor ama katı bir madde. Aynı kuru buz gibi. Kuru buz bu. İyot da şu çocuklar. Şurada iyot tanecikleri. Bunu ısıtınca direkt böyle gaza geçiyor. Süblimleşen 3 tane bildiğimiz madde var. Bunları bilin yeter. Kırağılaşma son olarak da kırağılaşma da süblimleşmenin tersi. Hani katı bir madde kuru buz, iyot, naftalin ısı alıp gaza geçmişti ya direkt hiç sıvıya uğramadan. O gaza geçen madde nasıl ki ısı alıp katıdan bir merdiven basamağı atlayıp gaz olmuştu ya, tekrar bunu soğuttuğumuz zaman gazdan direkt katıya geçecektir. Yani hiç sıvıya uğramadan gaz aslında donacaktır direkt. Buna da kırağılaşma diyoruz. Kırağılaşmayı biz günlük hayatta aslında çok görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Sabahları kalktığımızda özellikle ilkbahar, sonbahar, kış aylarında, ilkbahar, sonbaharda çok karşımıza çıkar. Çimenlerin üzerinde, köy yerlerinde daha çok oluyor. Şehirlerde değil de köy yerlerinde. Çimenlerin üzerinde şöyle beyaz bir kar gibi buz tabakası oluyor. Çok ince. Aslında o niye gerçekleşiyor biliyor musunuz? Şundan oluyor. Şimdi yeryüzünde, havada gaz tanecikleri var böyle. Ama göremiyoruz biz onları gözlerimizle. Sıcak gaz tanecikleri. Toprak, çimler gece aniden soğuyor. Bu gaz tanecikleri yere çarptığı zaman, bak gaz ya bunlar, yere çarptığı zaman direkt katı hale geçiyorlar. Direkt donuyorlar. Bak sıvıya hiç geçmeden, normalde önce sıvıya geçmesi lazımdı. Ama direkt katıya geçiyor. Donuyor. İşte kırağılaşıyor. Onun için kırağılaşma, buna kırağı deniyor. Şu olan olayın adı kırağılaşma ama şu yerde olan tanecikleri de kırağı adı veriliyor.
Kırağı neymiş demek ki? Gazdan direkt katıya geçmek. Hiç sıvıya uğramadan. Bakın şöyle çimlerin üzeri veya arabalarda oluyor mesela. Araba donuyor direkt böyle camları. İşte o havadaki sıcak gazlar buraya çarptığı zaman cam çok soğuk. Direkt donuyor orada. Yapışıyor. Donuyor. Uçaklar mesela uçarken arkada sis bırakıyor ya iz. Bunlar da kırağıdır. Sıcak bunlar. Sıcak gaz tanesi çıkıyor. Hava soğuk olduğu için havada direkt donuyor. Ve kırağı gerçekleşiyor. Süblimleşme ile kırağılaşma birbirinin tersi. Dersimiz burada sona erdi. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere çocuklar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.